Selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Antika bir yer. İçimden geldi bu akşam. Şimdi niye dedim biliyor musun öyle? Bazı şeyler geliyor böyle. Bir tane hemen bir şey başımdan geçeni anlatayım da sonra bizim Nurculardan gelen şeye ondan sonra derse başlayacağım. İmamlık yaparken Almanya'da dernek başkanımız namaz kılmazdı. Cami dernek başkanı. Dedi ki, ikindi hiç unutmuyorum Ramazan'da, ikindi namazında arabayı çekti. Dedi ki, hocam dedi, namazdan sonra bir yere söz verme, senin işin var. Dernek başkanı, cami başkanı. Tamam abi dedi. Dedi ki, neyse bindik. Ya kusura bakma ama ters anlama. Bir şey soracağım sana dedi. Namaz kılmıyormuş. Ya dedi, onun çerçevesi var ya. Geldin dedi, bir şeyler sohbet ediyorsun ama din değil dedi. Felsefe desem felsefe değil dedi. Ama bana ne oluyor dedi. Ben dedi açık konuşayım namaz kılmıyordum, namaza başladım diyor. Bu neyin nesi dedi ya. Niye din değil dedi biliyor musun? Harun'un. Onun kafasında bir çerçeve var din. Din nedir? O klasik bir din. Kur'an'ın 16'da biri var ya, helaldir, haramdır, caizdir, caiz değildir, domates kafalarını biçim adamlarsınız, niye yapmıyorsunuz falan. Bu şekilde bir din kalmış kafasında. Bizim bu sohbetlerimiz o çerçeveye girmeyince nedir bu? Din olsa buna uyardı. Değilse dışında. Felsefe desem felsefe okudum, felsefe değil. Ama dedim sana nasıl tesir etti? Ben namaza başladım dedi ya. Nasıl bir şey ben de anlamadım dedi ya. Onu soruyorum sana dedi. Ondan sonra bak şimdi. Anladığımız bir dünya var. Çıkmak istemiyoruz. Anladığımız bir nurculuk var. Daha sıcak yok muydu? Şimdi o çerçeve var ya, o çerçevenin dışında çıkmıyor. Şimdi batın cihetiyle biraz böyle ülfeti kırmak adına giriyorsun. Risale-i Nur'da diyor tarikat bir meşrep diyor. Yarın ruz-ı maşerde o hakikatları gördüğün zaman Risale-i Nur'un evvelu, ahiru, zahiru, batını mertebesini sana sorulduğu zaman ne diyeceksin? Tarikat değil. Bak şimdi okuyalım.
Çünkü kafamızda kurguladığımız bir nurculuk var. Kafamızda kurguladığımız bir din var. Kafamızda kurguladığımız bir Allah var, Kur'an var. Onun dışına çıkmayız. Çıkmak istemiyoruz. Korkarız yani. Oysa hakikatiyle ne kadar yakın olduğunu da bilmiyoruz. Rüştü abinin bir sözü var, unutamıyorum. Adam nurculuk adına buna bir şeyler söylüyor. Saydı, saydı, saydı. Rüştü abi dedi, nurculuk adına. Yanındayım. Çok tuhaf bir adam, filozof, tam bir filozof. Felsefe, hakikaten filozof. Biz hemen tak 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 cevap veririz, bilmem ne yaparız, gireriz hani. Dinledi, dinle, sanki gemi gibi yani. Dalgalar geliyor, geliyor, vuruyor. Bitirdi, nurculuk adına bir şeyler dedi. Dedi ki, senin bu anlattığın nurculuğu reddederek nurcu kalabiliyorum ben dedi. Adam hiçbir şey anlamadı. <laughs> Yarım saat sonra telefon etmiş. Beni nasıl itham ettin diyor. <laughs> Bak senin anladığın nurculuğu reddederek nurcu kalabildim diyor. Hadi bakalım. Madem mahiyeti insaniyenin bir hizmetkarı olan kuvve-i hayaliyeyi, mahiyet insaniyenin bir hizmetkarı, bizi sıkıntılardan kurtaran, hapisten çekip gezdiren hayal, kuvve-i hayaliyeyi bu dünya lezzetleri tatmin etmiyor. Hayal, hiçbir duygunuzu dünya tatmin edemez. Hiçbir duygu dünya tatmin edemez. Eyvallah. Elbette çok ilginç bir yer. Şualar 223. Elbette gayet cami mahiyet insaniye, elbette gayet cami, yani çekirdek ağaca nasıl cami ise, çekirdek ağacı almışsa, insan da Allah'ın dışında her şeyi içine alan bir camiyete sahip. Böyle mahiyet insaniye ebediyetle fıtraten alakadardır. Ebediyetle fıtraten alakadardır. Yaratılışı böyledir. O zaman bu ebediyet anlayışının dışında bir hayat geçerse hayatımız sıkıntıdan kurtulmaz. Buhran, bunalım mümkün değil. Çünkü niye? Fıtratın bu. Buna paralel, buna endeksli olacak. Olayları çözümlerken tepeye Allah'ı koyacaksın mutlaka.
Ahiret önüne koyacaksın. Arkanı Allah'a koyacaksın böyle. Önüne de ahireti koyacaksın. Nokta istinat, nokta istinat. Bak diyor ki elbette gayet cami mahiyet insaniye. Böyle kutu mu zannediyorsun böyle insanı? Ebediyetle fıtraten alakadardır. Allah seni dengede tutmak için ne koymuş biliyor musun? Bir filtre koymuş. Sibop koymuş. Yani <coughs> belirli bir yere elektrik var ya, eskide elektrik çok kesilirdi veya düşerdi kalkardı. Ev elektrikleri. Transformatör mü diyorlar?
Transformatör.
Ha, onu koyarlardı ki elektriği belirli bir seviyede tutsun. Ha? Adaptör.
Düşürüyor.
Dengeliyor, dengeleyecek. Ben bunu Urfa'daki barajda gezerken de gördüm. En kaliteli elektrik o seviyeyi devamlı dengeyi tutturmaktır. Yoksa zirve elektrik yapıp dip veya yukarı değil, sabit. Şimdi insan da Allah bu dünyada dengeli tutmak için siboplar koymuş. Kastamonu 8. sayfada diyor ki havf ve reca insanı dengede tutmak içinmiş. Havf, celal. Reca, cemal tecellisi. Korku ve ümit arasında payanda koymuş. Ama korku bazen bazı insanlara sık sık gelir ama kısa olur. Bazılarına haftada bir olur veya 2 günde bir olur ama biraz birkaç saat uzun sürer. Hiç endişe etme, bununla savaşma. Bu celal tecellisini sana göstermek için intiba elini Allah veriyor. Bak diyor, imansızlık buna da benzemez. Bak şu anda <laughs> o kötü hissettiğin var ya, 70 katı hissediyor kafir. Ama niçin bende bu olduğunu bilmediği için imana gelmiyor. İntihar etmesi lazım. İntihar etmemesi için iptal his yapıyor. Dişine morfin vurdu doktor gibi. Ağrı işlem yapıyor, ağrıyor. Ağrımaması için ne yapıyor? Morfin vuruyor. Ağrımaması zannediyoruz ki ağrımıyor. Sen hissetmiyorsun. İşte unutmayın. Ey bu işte alakadar hasta kardeşim. <laughs> Böyle panik veya falan iyi hissetmiyorum kötü. Bu neymiş? Havf ve reca ortasında Allah insanı dengelemek için imanda, İslam'da, ibadette kaim, sabit kılmak için sağ ve sol payandalardır. Kaymasın bu tarafa.
Kalbim temizdir deyip namazı niyazı terk etmesin. Tamamen cehennemin dibindeyim diye öz eleştiri yapıp haksız ve yersiz. Öyle var ha. Haksız ve yersiz öyle eleştiri yapıyor. Öz eleştiri. Ben hiçbir değilim. Ben adam olamam. Benden bir şey olmaz ya. Diye diye psikolojisini çökertmiş. Bu da şeytanı bir tuzaktır. Tevazu falan değil bu ha. Denge kardeş. Denge ne olur o dengeyi. Havf ve reca için. Abi ben niye sıkıldım? Kardeş bak imansızlık böyledir ha. Cehennem böyledir. Aman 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 böyle mi ya? Bu cinsten evet bu cins, aman aman. Ümit koyuyor sana. Üf. Dünya pembe gül. Allah Allah. Of be. Ha, bu arada tak tak tren rayı gibi. Çıkma. Neyi bak, neyi niçin verdiğini bak, neyi niçin veren zat kim verdiğini, neyi niçin verdiğini bilirsen, otur otur üstü otur. Neyi niçin verdiğini bilirsen rahat edersiniz. Unutmayın. Kim neyi niçin verdiğini bilirsek, kim neyi niçin verdiğini bilirsek rahat ederiz. Elbette gayet cami mahiyeti insaniye ebediyetle fıtraten alakadardır. Tamam, tamam ustad. İşte bu hadsiz arzu ve emellere bağlı olduğu halde insan fıtraten ebediyetle alakadarsa emelleri ve arzuları da ebede bakıyor. Ebed yaşamak, ebedi olmak, ölmemek, nihayetsiz servet sahibi olmak, nihayetsiz şehvetini tatmin etmek, nihayetsiz sevgi olmak, alışmamak, ne istiyorsanız. Fıtraten ebediyetle alakalı olduğu için duygularının uçları ebedi yapar onu, o isteklerinizi. İşte bu hadsiz arzu ve emellere bağlı olduğu halde sermayesi bir cüzi, cüz ihtiyari ve fakr mutlak bir insana. Peki fıtraten böyle. Ama elindeki bir cüzi, cüzi ihtiyari. Yani bir şey değil. <clears throat> Böyle bir insana ahirete iman ne derece kuvvetli ve kafi ve vafi, bol bol yeter bir hazine, bir medar-ı saadet ve lezzet, bir medar-ı istimdat, bir merci ve dünyanın hadsiz gamlarına karşı bir medar-ı teselli olduğu öyle bir meyve ve faydedir ki onu kazanmak yolunda dünya hayatını feda etse yine ucuzdur.
Bu da psikoloji yani.
Tamamen psikoloji.
Ahirete imanın bir nevi tedavi ediyor.
Evet. Yani insan fıtraten ebediyetle alakalı. Bak beraber gidelim. İnsan camidir. Allah'ın dışında bütün arş-ı azam, levh-i mahfuz, cennet, cehennem, alem-i misal, alem-i mana, alem-i berzah her şeyin camisidir. Tamam. Böyle bir insan fıtraten ebedle alakalıdır. Tamam. O zaman bütün arzu ve istekleri, korkuları ezeli ve ebedi oluyor. Yani öyle muayyen bir şeyle tatmin olamaz. O zaman korkuları da ebedi, ezeli, emelleri, arzuları da. Bir bak bakalım arzularımızın hiçbir tanesi dünyada var mı? Yok. Peki ne yaptın? Boşluğa düştün. Yani fıtratın geliyor, istiyor, ebed arzusuyla fani el atıyor. Düştün boşluğa. Cevap değil o. Cevap değil. Armut istedin yok. Şeftali yersin. Bir derece cevaptır. Bak. Ekmek yok. Pasta ye demiş adam. Tamam. Üzüm yok. Kavun yersin. Yani onun yerine bir şey koyarsın. Ebed arzusunun karşılığına bir şey koyamazsın. Aleminde Allah yoksa koy, ne koyacaksın? Armut yok, şeftali koy. Üzüm yok, kayısı koydun. Tamam, bir derece idare etti. Allah yok aleminde, ahiret inancı yok aleminde. Ne koyacaksın o boşluğu? Ebed arzusunun karşılığına ne koyacaksın? Ha bir adam dese ki ben iman etmiyorum, tamam. Ama ebed arzusu var mı yok mu? Sonsuzluk arzusu yok mu? İsteklerin hep sonsuz değil mi? İsterim bir yâr-ı baki isterim diyor. Bak hiç ender hiç ama kainatı umumen isterim. İnsanın kafasına takmış olduğu akla, kalbinde beslediği istidada, ruhuna koymuş olduğu mahiyete göre şu alem-i şehadet dardır, istihab edemez. İnsan içine alamıyor. O aklın fikirlerini, o kalbin meyillerini, o ruhun arzularını tatmin ve teskin edecek ancak darül ahirettir. İşte diyor ki, ahirete iman ne derece kuvvetli ve kafi fıtratı, of be. Ölüm görüyorsun, izah et bakalım. Ulan ahiret var ya. Ölüm diyor ustad gözüktüğü gibi dehşetli değil diyor. Ölüm gözüktüğü gibi dehşetli değil. Dehşetli gözüken, ölümü izah edemeyen, cesede hapsolan ölçüleri cesedi olur. O kondaklanıyor ya çocuk dünyaya gelince. Allah Resulü öyle diyor. Erkek çocuğunu sakın sarı bezle kondaklamayın. Tutmuş atmış mesela. Beyazla kondaklanmıyor mu doğanı? Gideni de beyazla kondaklıyorsun kardeş.
Arkadaş, aldığın yere koyuyorsun. Bedeni buradan aldın. Sen kendini bedenle mi izah ediyorsun? Kabir gözüktüğü gibi değil. Tebdili mekandır. Öyle bir şey yok. Koyuyorsun, kokmasın diye tamam hadi. Piş. İşte bak, ahirete iman ne derece kuvvetli, kafi insana, vafi, bol bol tatmin eden, yani isteğine bol bol cevap veren, vafi, ahirete iman bir hazine. Ahirete iman edebilmek bir hazinedir, hazine. Hazinedir, hazine. Bunu kazanmak adına bütün hayatını feda etse yine ucuzdur. Vallahi bazen böyle kafam çıldırası geliyor. Düşünmek istemiyorum. Düşünmeyin siz de. Ahiret iman olmasa ne olur? Bunu düşünmüyorum ama bazen çakıyor bana Kastamonu 8'deki gibi. Kabz aleti veriyor böyle. Kabz. Böyle kabz bir sıkıyor ki beni. Aman ya Rabbi başım dönüyor. Yani sanki korkunç bir baş dönme. Öyle bir sıkıntı, öyle bir sıkıntı gözükmemiş. O bilmesem var ya bu celal tecellisini, intibah eğillerine, ruhu uyanmış insanlara Allah cehennemi ve cenneti fark ettirmek için hep her ikisinden biri birer kıvılcım gönderiyormuş. Oymuş Harun. O sıkıntı o. O kafana takma onu. O işte. Ona haber veriyor sana. Odur. Yani bak bu böyle 70 katını düşün. Yani niye bunlar geliyor? Kardeşim uyu, kullan onu. Kullan onu. Vay be. Ulan bu haletle yaşanır mı ya? Ebedi olarak. Cehennemde böyle olacak. Aman aman aman. Aman ya. Bak ahirete iman ne derece kuvvetli. Kuvvetli bir hakikat. Kafi. Vafi. Vafi boşluğu dolduran, fıtratına tam cevap olan bir hazine. Bir hazine, hazine. Bir medarı saadet. 2, 3, bir medarı lezzet. 4, bir medarı istimdat. İstimdat, bağırıyor fıtrat. İmdat! Ahiret buyur diyor. 112 benim diyor. Yani nasıl bağırıyor fıtrat? Ebed istiyorum. Sonsuzluk istiyorum. Yani nereye el atarsam ebedi olmasını istiyorum. Ölüm istemiyorum. Bütün kainat istiyorum, doymam. Allah istiyorum. Ne istiyorsun? Bağırıyorum. Ahireti diyor ki hepsi bende var. Gel bana, rahat ol. Rahat ol ya, rahat ol. Savaş açma onlara ya. Rahat ol. Dertlerin sana derman imiş. Farkında değilsin. Dertler bana derman imiş. Dertler olmasa firavunlaşırdık be kardeşim.
Allah korusun ya. Bizi iki büklüm ediyor böyle. Günah kullanıyorum bazen. Günahımı kullanıyorum. Bazı derslerde veya insanlar istifade edince hocam, abi, traktörün şamyolu şişer gibi abi, abi kalkıyor ya. Şişince ulan diyorum Firavun, geçmişte şu yaptığın günah var ya, he, nereden hatırladın gene? Ya şu yaptığın hizmet, ya o günah denk gelse, hem de bu rahmet ilahi istedi, Kudret-i Rabbani bu sana meraten bu hizmeti halk etti. Senin değil ama hadi senin olsun. Falan tarihte yaptığın günah var ya, he. Ya ona bir denk gelse, bu sefer kafayı tamam. Yoksa böyleydi. Günah adamı iki büklüm ediyor. İşe yarıyor yani. Ola işe yarıyor diye günah işlemeyesiniz. Geçmiş günahlarımız yeter zaten bize. Ama Allah hoş ya. Günah <laughs> yapabilme kabiliyeti de vermiş. Bir tuhaf ya. Sabahtan akşama seyrediyorum kendimi vallahi camdan aşağı bakar gibi. Bir alem bir alem kalkıyor, bir fırtına esiyor, kasırga geliyor, bahar geliyor, sonbahar geliyor, kış geliyor. Ulan manyak mıyım ben diyorum ya. Bu insanlar hep böyle mi ya? Mübalağa etmiyorum ya. Tuhaf tuhaf şeyler oluyor, tuhaf tuhaf ahaller oluyor, tuhaf tuhaf açılımlar oluyor, tuhaf tuhaf sıkıntılar oluyor. Bu ne ya?
Buranın özelliği abi.
<laughs>
İşte abi dedi. Bakıyorum dedi gece sabah.
Ha.
İnsanlar sokakta yürüyor. Nereye gidiyor bunlar? Nereye koşturuyor? Ne yapıyorlar? Bu saatte işleri ne? <laughs> Tamam. Soruyorum da tamam. Allah Allah ne tuhaf ya tamam. Nereye koşturuyor bunlar?
Allah, bu dünyanın hali buymuş.
Yani otobüs bekliyor bir tanesi diyor. Hoş diyor yani tamam.
Tuhaf diyeyim diyor.
Ya, tuhaf.
Allah. Ya ben çok acayibime gidiyor ya. Yıldızlar şu, bu ay çıkıyor. Bir bakıyorum kendime bir böyle, bir böyle. Bir acayip sığmıyor o kabına. Kainat ufak geliyor. Gitmek istiyor. Şey yapıyor. Ondan sonra bunu sorguluyor. Allah Allah.
Açılmış abi abi.
Ya bir tuhaf tuhaf şeyler ya.
Başka insanlar düşünmüyorsa, yani sana düşündürülüyorsa veya diğer iki abilere.
Ama halet bu ya. Ya bir kasırga ki Levent bildiğin gibi değil ya. O kasırga bir bakıyorsun bağır. Ya bunlar da olmasa vallahi hiç işten değil ha. Doğru Bakırköy vallahi. Ya bir tuhaf bir şey ya. Bakın rahat. Batuhan. Batuhan vallahi bu amcanı bu abini koyarlar Bakırköy vallahi. <laughs> Ya vallahi ya deli olmak işte değil ya. Ya bu nedir ya? Bir şeyler istiyor bu. Bu da diyor ki şu. Ula bakıyorum bu böyle diyor, bu da böyle diyor. Ne yapıyorsun falan. Ya acayip ya. Bir tanesi bana dedi ki çık dedi şunu yap dedi. İndim merdivene kadar 5. kat. Bu dedi ki çık dedi ya bak şöyle. Ayakkabı tekrar çıkarttım, kalk çıktım yukarıya. Ya ben de şaşırdım yani.
Kâh Bodrum'a iniyoruz, kâh yukarıya çıkıyorsun. Alem ya. Ahirete iman var ya. Bir daha okuyayım şunu. Size okumuyorum kendime. Zaten farkındasınız. Ahirete iman ne derece kuvvetli. Kuvvet. Kuvvet yani. Kuvvet veriyor sana. Sonra kafi. Her ihtiyacına cevap. Vafi. Boşluğunu dolduruyor. Bir hazine. Oh. Zenginlik mi istiyorsun? Bir medar-ı saadet. İstiyor musun servet? Ya imanını arttır kardeş. Gerisi hikaye. Bir medar-ı saadet, bir medar-ı lezzet. Saadet ve lezzetin kaynağı. İnsanlar bunlardan gafil. Bir medar-ı istimdat, fıtratın cevabı. Bir merci, istina edilecek, istidat edilecek, istimdat edilecek, dayanılacak, yardım istenilecek bir yer. Ve dünyanın hadsiz gamlarına karşı. Neyi var senin sıkıntı? Sıkıntıymış. Başında bela, kainat dolu bela başında varken ne bağırırsın küçük bir beladan? Gel tevekkül kıl diyor, değil mi? İmanı kazanma ve kaybetme davası başımıza açılmış. Abi sıkılıyor. Bu işim olmadı. Abi de anladım ya. Ya bunlar hiçbir şey mi ya? Dünyanın hadsiz gamlarına karşı bir medarı teselli olduğu imanı bil ahiret. Öyle bir meyve ve faydedir ki dünyada da ha. Ahirete iman, ahirette ne yapacağız? İşe yaramaz ki orada. Ahirete iman burada yarıyor. Burada yarıyor, burada. O boşluğunu burada dolduruyor. Zaten inkar eden de ahirete gidiyor zaten. Maalesef öyle bir dedim bir tanesine. Maalesef dedim, inkar ettiğin ahirete gidiyorsun. Ne yapacaksın bilmiyorum yani. İnkar ettiğin yere gidiyorsun. Yoktur dediğin yere gidiyorsun. En tuhaf da odur dedim. İşte öyle bir meyve ve faydedir ki bu imanı bil ahiret imanını inkişaf ettirmek adına onu kazanmak yolunda Mustafa dünya hayatını feda etsen yine ucuzdur. Oh yetti. Bak aslında size o zaman yarın bunu devam ederiz. Yarın acelemiz yok. Daha ölmedik, kabire geçmedik. Barla'dan okuyacağım size, Lemalardan okuyacağım. Bugün istifade ettiğimi sizi not aldım. Teraviden sonra okuyayım diye. İnce Mesnevi Nuriye 106'dan okuyacağım. Kısa olsun, 15-20 dakika, temiz olsun. Bizim mal temiz kardeş. Ve ahir davahu menilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.